Devletin bu kurumları bu işleri yapmayacaksa ne yapacak? O zaman e, Edirne halkı da vergi vermesin. Herhalde bayağı zorlandılar bunları açıklarken. Çünkü yapılan bir şey yok ortada. Yani e, ağaç dikmek, yani Orman İşletme Müdürlüğü'nün işi bu. Yani Orman İşletme Müdürlüğü ağaç ekmeyecekse e, ne yapacak? Veya şöyle söyleyeyim sizlere, e, barajlarla ilgili e, veya işte taşkın, e, Meriç Nehri'nin taşkınlarıyla alakalı bir açıklama yapmışlar. Bir kanal e, çalışmasıyla alakalı. Yani bu kanal projesi ne kadar başarılı oldu daha göremedik. E, yani Devlet Su İşleri bu işi yapmayacak da ne yapacak? O zaman Devlet Su İşleri baraj yapmayacaksa, kanal yapmayacaksa, Orman İşletme Müdürlüğü ağaç ekmeyecekse bunlar başka ne iş yapacak? E, ben AK Partililere bunu sormak istiyorum, açıklama yapanlara. Yani niye e, Pazarkule bağlantı yolunu söylemiyorlar? Kaç senedir e, ölü bir yatırım orada duruyor. Yani e, niye o köprüden kimse bahsetmiyor veya bitirilemeyen projelerden bahsetmiyorlar? Yani Orman İşletme Müdürlüğü ağaç dikmiş, bunu projede Edirne'ye bir lütufmuş gibi anlatıyorlar. Devlet Su İşleri kanal yapmış, gölet yapmış. Yani bunlar devletin kurumları. Yani devletin bu kurumları bu işleri yapmayacaksa ne yapacak? O zaman e, Edirne halkı da vergi vermesin. Halkın verdiği vergilerin karşılığında ağaç ve göleti mi hak ediyor? Edirne halkının e, yani vergi sıralamasındaki Türkiye'deki yerini bir görsünler. Ya bunları mı hak ediyor Edirne halkı? Yani komedi ötesi. E, varan bir, varan iki başlıklarıyla paylaşıyorlar. Yani bu işin sonu bir yere varmaz. E, şöyle söyleyeyim, gerçekten zorlanıyorlar. E, ne projeler yapılmış. Ben de böyle gülerek e, merak ediyorum yani ne açıklayacaklar diye. Yani gerçekten e, Edirne halkı da özellikle bu sabah e, ticaret yapan birçok arkadaşımla yani herkes gülüyor bu açıklamalara. Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. Takdir Edirne halkının.